Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda böyle yine İrlanda tekniğiyle kullandığım, sık iğneyle yaptığım farklı fantazi bir yelek çalışması göstereceğim. Yaptığım yerlerden göstereyim. Sık iğne kullandım sürekli. Yani bunun tekniğinde sadece sık iğne ve İrlanda danteli var. Aralarda da yuvarlak halkalar yaptım. Burada ince dantel ipliği kullandım. Oya ipliği dediğimizde iplerden kullanmış oldum. Bunlar da dantel iplikleri. <clears throat> Şöyle. Bu çiçeklerin içinde de boncuklar kullandım. İnce bir dikiş iğnesiyle. Yine beyaz işi tekniği gibi. Şimdi bunun kalıbını nasıl çalıştığımı, nasıl bulduğumu söyleyeyim. İnternetten dantel anglez, İrlanda danteli modelleri, şeması, şablonu diye yazarsanız bir şekilde çıkıyor modeller karşınıza. Modelleri tabii ekran görüntüsü alarak veyahut da indirerek fotoğraflarını aldım. Yazıcıdan da çıkarttırdım. Ama yazıcıdan çıkarttırdığımda bunu örnek olarak anlatıyorum. Yani bu modeli örnek, onun modelini ben çizdikten sonra atmışım. Bunun üzerine tarif edeyim. Mesela diyelim bu kadar bir fotoğrafınız var elinizde. İlk önce yazıcıdan, eğer siz çıkartıyorsanız yazıcıdan ilk önce şu kadarını çıkartıyorum. Daha sonra şu kadarını çıkartıyorum. Yani 1, 2, 3 şu şekilde aşama aşama çıkartıyorum. İlk önce bunu çıkartıyorum. Daha sonra fotoğrafı elimle indirip buraya açıyorum. Burayı açıp yazıcıdan 5-6 parça kağıt olarak çıkartıyorum. Daha sonra masanın üzerine koyuyorum. Siz kırtasiyeden çıkartırken de bu şekilde tarif edebilirsiniz. Fotoğrafı telefonunuzdan gösterip aşama aşama böyle 1, 2, 3 aşama istiyorum. Yani büyük bir resim yapacağım toplam deyip çıkartabilirsiniz. Bu şekilde çıkarttıktan sonra 5-6 tane A4 kağıdı elinizde yanınızda oluyor. Tabii bunları biraz deneme yanılma yöntemiyle yapıyorsunuz. Çünkü her çıkan bazen çok geniş oluyor çizgiler. Bazen incecik oluyor, küçücük oluyor. Tabii bedeninize de göre bakıyorsunuz. Çıkan kağıtları böyle 5-6 tane kağıdı yan yana, modelleri birbirine denk gelecek şekilde, yani ana modeli hiç bozmadan İğneliyorum. İğneledikten sonra böyle bir mülaj kağıdıyla, yani çizim kağıdı, kalıp kağıdı, giyimde çıkarttığımız kalıp kağıtların üzerine koyarak ben bunu çizdim. Yani benim yazıcıdan çıkarttığımda da görüntü bu kadar böyle bedeni büyük büyük oldu. Yani parça parça çıkartıp da her biri böyle çıktı. Böyle çıktı. Her birinde mesela şu kadarı bile diğer, sadece şu kadarı bile diğer A4 kağıdına sığdı, yani şu kadarı. Ben yine de aldım, hepsini yan yana iliştirdim. İğneledikten sonra kağıt üzerine koyup ana kalıbı bu şekilde çıkarmış oldum. Mantığı böyle yani. Eğer kalıpçı varsa kitapçılardan da kalıplarda bulabilirsiniz. Anglez modelleri diyerekten de bulabilirsiniz. Bu şekilde mantığı böyleydi. Kullandığım ip de Ören Bayan'ın böyle evimde yine vardı kelef denilen iplerden. Şu şekilde bunu ben sardım. Ören Bayan'ın ağ ipliği. Bunu sarıp biraz da yelekte kullanmak istiyorum ama yani biraz tok olsun, kalınca da olsun diye iki kat sardım. Araları, yani şöyle arasında göstereyim. Böyle iki kat ip olarak sardım. Tığımın numarası da silinmiş. Siz artık deneyeceksiniz tığlarınızı. Kullanırken hani elinize yatkın olan tığı ayarlayacaksınız. Arasında kullandığım ip de böyle dantel iplikleri. Yahut oya yapıyorlar. Başörtü oyaları, iğne oyaları, mekik oyaları, yani oya ipliği yahut da dantel ipliği diye de geçiyor. Bu şekilde markası Yabalıydı. Poşetine attım ama hatırlıyorum. Yabalıydı. Tığımı da 22 numara. 22 numara dantel ipliğiyle gayet ince bir tığla ve ince de bir iple aralarını çalıştım. Şu şekilde araları ince bir ip. Bunu da iki katlı Ören Bayan'ın ağ ipliğiyle sık iğneyle çalıştım. Şimdi zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektik. Hemen yanındakine 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Hemen dibindeki sık iğnenin üzerine yapmaya devam ediyoruz. 2 yaptık. 3, 4. Bir zincir, dönüyoruz.
Ben dörderli çalıştım. Tabii ki bunun ayarları yani az veya çok yapmak sizin zevkinize bağlı. Hepsi de olabilir yani. Enli de olabilir, daha dar da olabilir. Çizimlerinizde çıkan mesela 42-44 bedene göre çıkarttırmak isterseniz iyice de büyür bu şeyler, çizgiler, şeritler. Gayet de güzel de olur yani altılı, yedili, sekizli bile gider, hiç fark etmez. Üçlü de olabilir ama yani daha da azaldıkça tahminimce yani hani denemedim, ikili ve üçlüyü denemedim ama tahminimce çok gittikçe de sık iğnenin formatı pek güzel gözükmeyebilir. Bence oldukça enli çalışmak daha da güzel gözükecektir. Bu şekilde şeritlerimizi modelimize baka baka ilerliyoruz. Böyle ördüğümüz şeritleri modelimizde uygun bir yere şuraya göre iğneleyelim. Şöyle şuradan başlayacağız. Şuradan. Buradan iğneliyorum. Şu şekilde daha örmem gerektiğini mesela şu şekilde de daha hiç kaldırmadan da sonuna kadar öre öre ilerliyoruz. Burayı nasıl yapıyorum? Yani uçlarda nasıl yapıyorum? Onu da göstermek istiyorum. Şeriti örüp bitirdiğimizi farz edelim. Uca geldiğimde ucu da daha pratik bir kolay bir şekilde şöyle hemen çeviriyorum. Buradan böyle örmeye devam ediyorum. Mesela bu ucu birleştirmiyorum. Daha örüyorum. İlerledikten sonra bitire bitire şeridi tamamlıyorum. Alttaki çizimin üzerine yerleştirme şeklim bu şekilde. Şöyle biraz yaptığım yerlere de bakabilirsiniz. Bu şekilde. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.